Herkese merhabalar arkadaşlar. Deniz ile Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Önümde görmüş olduğunuz bu fincanı sevgili akrep burçları ve yükselenleri akrep burcu olan arkadaşlarım sizin için özel kapattım. Şöyle açalım bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle siz böyle bir bakın. Şöyle. Evet. Şimdi sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, maddi açıdan çok rahat bir dönem sizi bekliyor. Fakat çevrenizde sizin yükselmenizden rahatsız olan arkadaşlarınız veya yani bu tür insanlar var. Ve bu kişiler çok ikiyüzlüler. Size karşı iyi görünüp böyle istiyormuş gibi, sizin hani bir yere varmanızı istiyormuş gibi görünüp sizin yükselmenizi hazmedemiyorlar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Aklınızda birinin olduğunu görüyorum. Bu kişi sizin sürekli aklınızda. Bu kişiyle bir ilişki düşünüyorsunuz. Ciddi bir ilişki bu. Bu kişi de sizi düşünüyor. İki kişi arasında kalıp sizi seçemediği için çok pişmanlığı yaşıyor. Bu pişmanlığı yaşıyor. Bunun bedelini de ödüyor. Ama size bunu yansıtmamaya çalışıyor akrep burçları. Biri var, sürekli bu kişi ile yüz yüze gelmek zorunda kalıyorsunuz. Bu kişi sizin pek hoşunuza gitmeyen, sizin sevmediğiniz biri. Ama mecburen görüşüyorsunuz demek istiyorum. Evet, şöyle baktığımız zaman bir yüzük var arkadaşlar. Bu bir evlilik teklifi olabilir veya siz erkek iseniz evlenme teklifi kararında olabilirsiniz. Böyle bir düşüncede olabilirsiniz. Veya evladınızda veya bir yakınınızda, ailenizde bir evlilik teklifi olabilir arkadaşlarım. Hadi bakalım, nasip kısmet nasıl ise hayırlısı olsun demek istiyorum.
Sizin burada bir hayvana su verdiğinizi görüyorum akrep burçları. Bu hayvan bir tilki gibi görünüyor. Şöyle söyleyeyim. Tabii siz buna karşı sen tilkisin, kurnazsın ama ben de tilkinin kuyruğuyum diyorsunuz. Yani seni suya götürür, susuz getiririm diyorsunuz. Siz burada su veriyorsunuz ama o seni kandırmaya çalışırken siz onu kandırıyorsunuz. Siz onun yapacağınızı anlamışsınız. Yani onun yapacağını anlamışsınız ve bunun farkına varıp müsaade etmiyorsunuz akrep burçları. Böyle bir durum olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman birçok balon görüyorum arkadaşlar. Bunlar hep elinize bağlı bir şekilde ama siz bir türlü farkına varamıyorsunuz. Bunun bir türlü farkına varamıyorsunuz. Gözünüzün önünde olan şeyleri göremiyorsunuz demek istiyorum akrep burçları. Yani nasibinizi, kısmetinizin bolluk bereketini bir türlü göremiyorsunuz. Gözünüzün önündeki nasibi, kısmeti, hayırlı olanı göremiyorsunuz. İyi olanı göremiyorsunuz. O yüzden şöyle bir dikkatle bakın lütfen. Elinizin altında buna fırsat varken farklı şeylere odaklanıyorsunuz. Birçok şeyi kaçırıyorsunuz. Sevgili akrep burçları, lütfen gözünüzün önünde olan şeyleri kaçırmayın. Dikkatli olun demek istiyorum. Şöyle şu fincanımı buraya bırakmak istiyorum. Ardından tabağıma geçeceğim. Şöyle. Evet. Şöyle bakın efendim. Siz de şöyle bakın. Evet. Sevgili akrep burçları, çok uzayan bir şey görüyorum. Mutluluğunuzu toparlamaya çalışıyorsunuz ama bir şeyler çok uzamış. Bu uzayan şeyler artık yoluna giriyor ve her şey olacağına varıyor.
Demek istiyorum. Bir aile görüyorum. Sanırım bir şeylerin kıymeti pek bilinmemiş ve artık bir şeylerin kıymeti bilinecek. Farkına varacaklar bu tür şeylerin. Mutlu bir aile ile yan yanasınız. Bu soğukluklar, bu inatlaşmalar, yani bu inatlaşmalar, bu soğukluklar, her şey tamamen bitecek demek istiyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımda ise yeni başlangıçlar olacak, yeni sayfalar açacaksınız. Sevdiğiniz ile yakınınız, yani böyle sevdiğiniz ile yakından devam edeceksiniz. Yeni tanışacağınız kişiler var. Birine sırtınızı döndüğünüzü görüyorum burada da. Evet, birine sırtınızı döndüğünüzü de görüyorum. Bu kişi daha önce yanınızda olmamış. Şimdi olmak istiyor. Evet sevgili akrep burçları, şimdi olmak istiyor ama artık siz onu istemiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki şimdi artık dönsen ne olur, dönmesen ne olur düşüncesindesiniz ve kırgınsınız. Ben zaten yalnızdım, şimdi de yalnızım diyorsunuz. Ve bazı konularda ikilemde kaldığınızı söylemek istiyorum sevgili akrep burçları. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz mutlu olurum. Mutlu olurum. Yorumlarınızı okuyacağım. Hepsini tek tek okuyacağım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.